Merhaba değerli takipçim. Eğer ki sen bu videoya bakıyorsansa demek ki sen benim sana özel yaptırdığım, herkesin kullanabileceği şifacı Medyum Mayer'e özel yapılmış Kadim Mısır'ın kehanet kartlarını görüyorsun. Bu kartları sana özel yaptırdım. Kadim Mısır'dan ilham alarak yapıldı. Bu kartlar eski Mısır tarihinden ilham alınarak Medyum Mayer'e özel yapılmıştır. Bu kartlarda izin sahibi olarak derin bilgiler elde edebilirsiniz. Kartlar seni Mısır'ın kadim ve gizemli dünyasına götürecek. Seni mistizmin derinden öğretecek. Kalbi kinli ve gaddar olan kişiler kart yardım etmeyecek. Yani kalbinde kötülük varsa, kalbinde şeytanlık varsa kart bunu hisseder ve asla ve asla yardım etmez. Kartlara sevgi ve saygıyla yaklaşırsın. Sana sadık dost olup her türlü sorunu çözmeye yardım edecek. Kartlar çok canlı ve sevgiyle yapılmış. Onu dokunduğunda kendini sihirli alemde bulacaksın. Evet, bu kartları sana özel yaptırdım. Böyle mıknatıslı kutusunda geliyor. Ve burada çok güzel şekilde mistik alemle yüz yüze geliyorsun. Kartların tek tek anlamını sana söyleyeceğim ve göreceksin ki kartlar seni nasıl büyülüyor. Bu kartlar bir tek fal bakımı için kullanılmaz. Bu kartlar hem de çok güzel şekilde ritüeller yapılır. Diyelim ki para sıkıntın var. Para için bundan yardım alabilirsin. Sağlığında sorun var. Ölen bir insan var. Hatta onun için bile yardım alabilirsin. Nasıl diyeceksin? Böyle şey olabilir mi? Evet, olabilir. Bunu tek tek sana öğreteceğim. Gördüğün gibi kılınç asisi geldi. Kılınç asisi sen çok güçlü, diyanetli ve her zaferi kazanacak bir durumda olan insansın. Aşıklar kartını geldiyse bil ki aşk, sevgi, muhabbet seninle olacak. Birbirinizi seven, değer veren bir insan olarak bu hayatta yaşamaya devam edeceksiniz. Sonra diyelim ne geldi? Kılıncın ikilisi geldi. Demek ki senin çok kuvvetli bir düşmanın var. Ve bu düşmanın seni takip etmekte. Tehlike çok yakında olduğunu söylüyor kart.
Başka ne var burada? Çok kartlar var. Kılınç dörtlüsü, güç. Burada başka adalet kartı geldi ve gördüğün gibi hem melek, hem adalet ve hem rune. Bu rune ile istediğin mahkemeni kazanabilirsin. Eğer ki senin mahkemelik bir durumun varsa, parayla veya bir işin varsa, bir sıkıntın varsa bu kartı nasıl kullanacağını sana aldıktan sonra anlatacağım ve sen o mahkemeni kazanacaksın. Burada geliyor değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsü karanlıktan ışıklığa doğru bir nur geldiğini, artık her şeyi geçmişte bırakıp yeni hayata gireceğini söylüyor. Yeni hayata adım atacağını söylüyor. Sonra burada geliyor para asisi. Para asisi gelen insanlarda para bol ve bereketli olacağını söylüyor. Ve parayla her zaman bütün sıkıntılarının çözüleceğini söylüyor. Burada değnek asisini seni koruyan bir kuvve var. O her zaman seninle olup seni sıkıntılardan koruyacak ve burada koruma tılsımı olan koruma runesini göstermişim. Ve bu koruma runesiyle sen hayatında olan sıkıntılara karşı göğüs geleceksin. Para iklisiyle sen parayı yolunu bulacaksın. Para nasıl gelebilir? Sana nasıl ulaşabilir? Bu kartı sen cüzdanında tutarak maddi ve manevi yükseleceksin. Sonra geliyor para beşlisi. Para beşlisi hem eşine, dostuna, yakınlarına sevimli, hem çok zengin, hem de şirin gözükebilirsin. Sıradaki kartımız Kupa Prensi. Kupa Prensi çok nadiren çıkan kartlardan biri ki senin burada gizli düşmanın olduğunu söylüyor. Ve burada ay kartı geliyor. Ay kartı ne demek? Ay kartı burada gördüğünüz tılsımlar ve runeler senin çok yüksek hissiyata sahip olduğunu, su elementi veya su elementleriyle işlem yapabileceğini, enerjini yükseltebileceğini söylüyor. Kupa yeddilisi hayatında ve kaderinde her şeyin istediğin gibi sonlanacağını ve burada elinde sihirli değnek olan bir perini senin istediklerine ulaşacağını söylüyor. İstediğin her ne varsa hepsine tek tek ulaşacağını söylüyor. Burada çıkacak sıradaki para prensi sana parası olan orta yaşlı, yaşı 25'ten 25 gibi 30 gibi olan bir beyefendini söylüyor. Ama parası bol ve çok sana faydalı olacak veya senin kendin de olabilirsin.
Kılınç sekizlisi çok güçlüsün. Elindeki kitap senin ilme sahip olabileceğini veya güzel bir yeteneğe sahip olduğunu söylüyor. Araştırmacı bir ruhun var ve burada diyor ki ben güçlüyüm. Bütün kılınçlar benim yanımda. Hiçbir düşman benimle baş edemez. Kılınç dokuzlusu savaş.